He kardeşim soru sorumu saatiydi. Yatıyorsan yani okunma. Gel lan gel sor gel gel. Ha gel lan gel şaka yaptın gel lan güzel.
Abi alayım mı seni abi?
Hadi gel gel hadi gel. Sor sor sorunu sor merak et.
Abi, abi bir dakika sorumu sorayım gitme abi. Abi ayıp et.
Zaman. Lan sikerim ayıbını la. Kanka gel gel bu malı.
Abi bir şey sorayım.
Gel gel senin müzik var mı? Su bir şey. Şey var mı müzik senin müzik? Müzik var mı senin müzik? Bak bir uygulama var biliyor musun müzik çalma programı bak. Mesela böyle bu bu bu. Amına koduklarım sizi la fazla. Yarına mı kafalara? Öyle. Senin ananı sikeyim. O, o motorla birlikte böyle o direksiyonla hayret böyle annen böyle o oraya aralamış tamam böyle doğum yapar gibi aralamış ona. Oraya o hızla girdiğini düşünsene. <laughs> Çok iyi ya. Aşırı ya aşırı iyi. Sikeceğim oyunu bıraksam ya salacağım ben bu oyunları. Ben emekli olma zamanı geldi benim. Aptal oğlum la ya ben valla. Ya kardeşim barış atmıyorum bir cidden.